Evet sevgili arkadaşlar, şimdi pekiştirme üç testiyle devam ediyoruz. İlk sorumuzda diyor ki dağcılıkla uğraşan bir grup gençte dağ tırmanış sırasında aşağıdakilerden e, sistemlerin hangi sırayla birbirini etkilediği gözlemlenir. Burada öncelikle tırmanma işlemi gerçekleşeceği için iskelet ve kas sisteminin devrede olması lazım. İskelet ve kas sisteminden sonra dolaşım sistemi, çünkü içeride işte oksijen girişi çıkışı olacak. En son ise hızlı nefes alıp verme, yani solunum sistemi devreye girecektir ve cevabımız D seçeneği olacaktır. Sağlıklı bir insanda olaylardan soluk alma ve soluk verme sırasında gerçekleşenlerden hangisi doğru verilmiştir diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Göğüs kafesi daralır ve akciğerlerin hacmi azalır. Göğüs kafesinin daralıp akciğer hacminin azalması soluk verme esnasında gerçekleşir. Diyafram kubbeleşir ve kaburga uçları aşağı doğru iner. Diyaframın kubbeleşmesi ve aşağı doğru inmesi yine soluk verme esnasında gerçekleşir. Kaburgalar arası kaslar ve diyaframın kasılması, akciğer hacminin artması ve karın hacminin azalması ise arkadaşlar soluk alma esnasında gerçekleşecektir. Bu yüzden de cevabımız C seçeneği olacaktır. Solunum sisteminin aşağıda verilen kısımlarından hangisinde kıkırdak doku bulunmaz? Tabii ki de bulunmayacak yer sevgili arkadaşlar e, alveollerdir. Çünkü alveoller yumuşak tek katlı yassı epitel dokudan meydana gelmiştir. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Soluk, insanda solunum gazlarının taşınması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Oksijenin alyuvarda hemoglobinle taşınması, yani oksihemoglobin şeklinde taşınması doğrudur. Karbondioksitin bikarbonat şeklinde plazmada taşınması, bu da yine doğrudur. Oksijenin çözünmüş olarak taşınması, bu da yine doğrudur. Karbondioksitin akyuvarda, akyuvarda arkadaşlar ne oksijen ne de karbondioksit taşınması bulunmamaktadır. Bu yüzden de cevabımız B seçeneği olacaktır. Beşinci soruma geldim şimdi arkadaşlar. İnsanda al yuvarlarda gerçekleşen bazı tepkimeler verilmiştir. Hangisi doku kılcalında, hangisi alveol kılcalında bulmamızı istiyor. Şu alveol kılcalında gerçekleşir. Bu olay yine alveol kılcalında gerçekleşir. Şu olay doku kılcalında, şu olay da yine doku kılcalında. Yani bir ve ikinci öncül, yani A ve B e, alveol kılcalında olacak arkadaşlar. C ve D ise doku kılcalında. Böylece cevabımız e, B seçeneği olacaktır. Bu arada tam tersi C ve D doku kılcalında, şununla şu, cevabımız E olur. Son anda fark ettim arkadaşlar. Evet, altıncı sorumla devam ediyorum. Oksijen kısmi basıncının memeliler üzerindeki etkisini araştıran bir bilim insanı hazırladığı deney düzeneğinde kobayın bulunduğu ortamdaki oksijenin kısmi basıncını yavaş yavaş azaltarak kobayın bu ortamda bir süre kalmasını sağlamıştır. Buna göre bilim insanının numaralandırılmış grafiklerden hangisinde verilen değişimleri kobayın vücudunda gözlemleme olasılığı vardır? Şimdi burada kobayın üzerinde gözlemleme olasılığının olabilmesi için arkadaşlar öncelikle alyuvar sayısının arttığını bir görmesi lazım. Daha sonra alyuvar sayısına endeksli soluk alıp verme hızının da artması lazım. Yani cevabımız e, verilen paragrafa göre B seçeneği olacaktır. Yedinci sorumla devam ediyorum. Sağlıklı bir insanın kanında meydana gelen aşağıdaki değişimlerden hangisi omurilik soğanının uyarılmasına yol açar? Omurilik soğanının biz e, uyarılmasına yol açması için soluk alıp verme hızının fazla olması lazım. İşte asitlik oranının fazla olması lazım. E zaten ortada arkadaşlar hidrojen miktarı fazlaysa asitlik fazladır. Kanın pH'i düşmüştür. Cevabımız A seçeneği olacaktır. İnsanda solunum gazlarının taşınması sırasında gerçekleşen tepkimeler sonucunda oluşan moleküller verilmiştir. Hangileri hem akciğer hem de doku kılcallarında rastlanabilir? Bir numara hem akciğer hem de doku kılcallarında rastlayabilirsiniz. E, oksihemoglobini hem akciğer hem de doku kılcallarında rastlayabilirsiniz. Karbaminohemoglobini hem akciğer hem de doku kılcallarında rastlayabilirsiniz. Cevabımız bu yüzden E seçeneğidir. iki bin yirmi yılının A Y T sorusuna bakalım. İnsan solunum sisteminde solunum yüzeyinin birim zamanda daha fazla gaz alışverişinin gerçekleştirilmesinde etkilidir demiş. Hangileri etkilidir? Alveollerin çok küçük olmasına karşın toplam yüzey alanlarının geniş olması kesinlikle etkilidir. Zaten solunum yüzeyini arttırır. Alveolün en büyük görevlerinden bir tanesi budur. Alveol duvarının çok ince ve yüzeyinin nemli olması kesinlikle vardır. Neden? Çünkü oksijen ve karbondioksit geçişinin daha kolay olması için. Kandaki ve alveoldeki oksijenin kısmi basınç farkının düşmesi tabii ki de yoktur. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Soluk alıp verme sırasında alveol kılcallarındaki olayların gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere karbon, e, karbonik asitin oluşması lazım. Daha sonra e, karbondioksit yoğunluğunun artması gerekiyor karbonik asitten sonra. Daha doğrusu asitlik oranının. E, sonrasında ise sevgili arkadaşlar karbondioksitin e, yoğunluğunun plazmada artması. Sonra da tabii ki de e, asitliğin azalması. Bu yönergeye göre cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, böylece pekiştirme testimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, bir sonraki kısımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, çapla kalın.